Karekök içerisinde sıfır tam yüzde on altı artı karekök içerisinde sıfır tam yüzde altmış dört işleminin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar bunu rasyonel olarak yazalım. on altı bölü yüz artı karekök içerisinde altmış dört bölü yüz oldu. on altı dördün ikinci kuvveti yüzde onun ikinci kuvveti artı altmış dört sekizin ikinci kuvveti yine yüzü onun karesi şeklinde yazdım. dördün karesi kök dışına dört olarak çıktı. onun karesi on olarak çıkar. Artı sekizin karesi kök dışına sekiz olarak çıktı. onun karesi de on olarak çıktı. Şimdi burada paydaları eşit. O halde payları toplayıp ortak payda da e, yazabilirim. dört artı sekiz bölü ortak payda on. Bu da on iki bölü on yapar. Bunu da ondalık kesire çevirecek olursam arkadaşlar bir onda iki olarak ifade edebilirim. O halde sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar tek tek seçenekleri değerlendirelim. A seçeneğinden başlıyorum. Karekök içerisinde sıfır virgül altmış dördü altmış dört bölü yüz olarak yazdım. Bu sekizin karesi bölü onun karesi. sekizin karesi kök dışına sekiz, onun karesi de on olarak çıkar. Bunu ondalık kesir olarak yazarsam bu sıfır virgül sekiz olacaktır. sıfır virgül sıfır sekiz dediği için bu yanlış oldu. B seçeneğine bakalım. üç virgül altmış bir karekök içerisinde. Sevgili arkadaşlar, bu konuda özellikle birden yirmiye kadar olan sayıların karelerini bilmeniz size soruları çözmekte oldukça yardımcı olacaktır. Şimdi üç virgül altmış bir sayısını üç yüz altmış bir bölü yüz olarak yazabiliriz. Şimdi üç yüz altmış bir sayısı on dokuzun karesidir. Bilmesek de asal çarpanlarını ayırarak çözmeye çalışsak da sonuçta yine on dokuza bölünüp bölünmediğini kontrol etmem gerekecek. Bundan da önemlisi on dokuza kadar asal, olan bütün asal sayıları tek tek denemem gerekecek. O yüzden bunun on dokuzun karesi olduğunu bilmek bizim işimizi oldukça rahatlatacak. on dokuzun karesi kök dışına on dokuz, onun karesi kök dışına on olarak çıktı. Bu da e, ondalık kesir biçimde yazarsam bir virgül dokuz olarak ifade edilebilir. Ondalıklı sayıların bir özelliği olarak arkadaşlar e, virgülden sonra sayının sonuna istediğimiz kadar sıfır ekleyebiliyorduk. Yani burada sonunda bir sıfır olması Sonucu etkileyen bir faktör değildir. Yani bir virgül onda dokuz ile bir virgül yüzde doksan aynı sayılara eşittir. O yüzden bu ifademiz doğru olduğuna göre sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir. Karekök içerisinde sıfır virgül sıfır bir artı karekök içerisinde sıfır virgül yirmi beş bölü karekök içerisinde bir virgül kırk dört işleminin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar bunları tek tek rasyonel sayıya çevirelim. sıfır virgül sıfır bir, bir bölü yüz artı sıfır virgül yirmi beş, yirmi beş bölü yüz bölü, bu da yüz kırk dört bölü yüz oldu. bir birin karesi yüz onun karesi karekök içerisinde yirmi beş beşin yine yüz onun karesi yüz kırk dört on ikinin karesi yüz onun karesi. bir dışarıya bir olarak onun karesi dışarıya on olarak çıktı. beşin karesi dışarıya beş, onun karesi on olarak çıktı. on ikinin karesi on iki, yine paydası on oldu. Burada paydalar eşit olduğuna göre payları toplayabilirim. beş artı bir altı bölü ortak payda on bölü on iki bölü on. E, rasyonel sayılarda bölme işleminde birinci aynı yazılır, ikinci ters çevrilip çarpılır diyorduk. altı bölü on çarpı on bölü on iki yapar. Bu onlar sadeleşti. altı bölü on iki oldu. Bunu da altı ile sadeleştirirsem bir bölü iki olur. Onu da üslü biçimde ifade ettiğimde bu iki üzeri bir olduğunda iki üzeri eksi bir şeklinde ifade edebilirim. Doğru cevap A seçeneğidir. Karekök bir tam yüzde yirmi bir eksi karekök sıfır tam yüzde dokuz artı karekök bir tam yüzde kırk dört işleminin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu ifadeyi karekök içerisinde yüz yirmi bir bölü yüz olarak yazdım. Eksi ikinci ifademiz dokuz bölü yüz artı üçüncü ifademiz yüz kırk dört bölü yüz olur. Sevgili arkadaşlar, bu konuda özellikle birden yirmiye kadar olan sayıların karelerini bilmemizde fayda vardır. Soruları çözmemizde oldukça e, bize yarar sağlar. yüz yirmi bir on birin karesi bölü onun karesi kök içinde. üçün karesi bölü onun karesi yine kök içinde. Son olarak on ikinin karesi bölü onun karesi oldu.
on birin karesi dışarıya on bir olarak çıktı. Paydası on. İkinci ifademiz üç bölü on olarak kök dışına çıkar. Üçüncü ifademiz de on iki bölü on olarak çıktı. Hepsinin paydası eşit. Ortak payda da yazalım. Payları toplayıp çıkarabilirim. on bir eksi üç artı on iki yapar. Bu da arkadaşlar yirmi olur. Ortak paydamız on. yirmi bölü on eşittir iki olacaktır. Seçeneklere baktığımda ikiyi göremiyorum. Fakat karekök dört ikinin karesi olduğundan dört, iki olarak kök dışına çıkacağından sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir. X ve Y birer pozitif tam sayıdır. X bölü karekök içerisinde sıfır tam yüzde on altı eşittir y'dir. Buna göre x artı y toplamının en küçük değeri kaçtır? X bölü karekök içerisinde sıfır tam yüzde on altı eşittir y. Buradan x bölü karekök içerisinde on altı bölü yüz eşittir y oldu. X bölü karekök içerisinde on altı dördün yüzde onun karesidir. O halde buradan x bölü karekök dışına dört bölü on olarak çıkar, eşittir y oldu. Birinci aynı yazılır, ikinci ters çevrilip çarpılır. X çarpı on bölü dört eşittir y oldu. Bu arada on ile dördü sadeleştirirsem beşe iki olacaktır. Yani beş x bölü iki eşittir y bölü birden. İçler dışlar çarpımı yaparsam beş x eşittir iki y olur. Bu eşitliğe göre arkadaşlar x'e iki, y'ye beş verebilirim. Bu da verebileceğim en küçük pozitif tam sayılardır. O halde x artı y eşittir iki artı beşten yedi olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneğidir. Karekök x tam yüzde y z eşittir bir onda altı olduğuna göre x artı y eksi z işleminin sonucu kaçtır denmiş. Sevgili arkadaşlar, şimdi karekök içerisindeki sayıyı çıkaramayacağım için karekökten kurtulmak adına burada her iki tarafın karesini alıyorum. Buradaki kare ile karekök birbirini götürdü. X virgül y z oldu sayımız eşittir. bir onda altının karesini almam lazım. İsterseniz bunu on altı bölü on diye yazayım. Karesini alalım. iki yüz elli altı bölü yüz yapar. Onda ondalıklı kesir biçimde yazarsam iki tam yüzde elli altı olacaktır.
Yani x virgül y z eşittir iki tam yüzde elli altı oldu. O halde bu eşleştirmeye göre x iki, y beş, z de altı oldu. Bizden x artı y eksi z işlemi isteniyor. iki artı beş eksi altıdan yedi eksi altı eşittir bir olacaktır. Doğru yanıt D seçeneğidir. Yukarıda verilen işlemlerin sonuçları aşağıda verilen sayılar ile eşleştirildiğinde hangisi boşta kalır? O halde öncelikle yukarıdaki sayıları tek tek çözüp aşağıdan eşleştirelim arkadaşlar. Birinci ifademiz karekök içerisinde yüz kırk dört artı otuz altı yüz seksen yapar. yüz sekseni e, şurada asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldüm doksan, ikiye böldüm kırk beş, üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir oldu. ikinin karesi, üçün karesi beş oldu arkadaşlar. O halde bu iki çarpı üç çarpı beş yani altı kök beş olacaktır. O halde bu birincisiyle eşleşti. Şimdi ikinciye bakıyorum. Karekök seksen, karekök seksen, karekök seksen. üç tane karekök seksen bölü karekök kırk beş oldu. Köklü sayılarda bölme işlemi yaparken tek kök içerisinde yazabiliyorum. O halde seksen bölü kırk beşi tek kök içerisinde ifade ettim. üç çarpı kök içinde sekseni beşe böldüm on altı, beşe böldüm kırk beşi beşe böldüm dokuz. üç çarpı kök içinde on altı dördün karesi, dokuz da üçün karesi. üç çarpı bu dışarıya dört, üçün karesi de üç olarak çıktı. Bunlar sadeleşince bir oldu. Burası dört bölü birden dört yapar. O halde buradan dördü bulduk arkadaşlar. Şimdi üçüncü ifademize gelelim. Ee, bu ondalık kesirleri rasyonel sayıya çeviriyorum. dokuz bölü yüz karekök içerisinde artı on altı bölü yüz karekök içerisinde bölü kırk dokuz bölü on oldu. dokuz üçün karesi yüz onun karesi artı dördün karesi bölü onun karesi yine kök içinde bölü yedinin karesi bölü on.
üçün karesi dışarıya üç diye çıktı. Bölü on artı dört bölü on bölü yedi bölü kök on oldu arkadaşlar. Burada paydalar eşit. üç artı dörtten yedi bölü on bölü yedi bölü kök on oldu. Birinci aynı yazılır. İkinci ters çevrilip çarpılır. yedi bölü on çarpı kök on bölü yedi oldu. Bu yediler sadeleşti. Buralar bir oldu. Kök on bölü on olur sonucumuz. Bunu da bulduk arkadaşlar. Üçüncü ifademizin sonucunu da tespit ettik. Şimdi dördüncü ve son ifadeye bakalım. Kök on artı kök on artı kök on. Şöyle şuraya yazıyorum. üç kök on bölü kök beş. Tıpkı ikinci ifadede olduğu gibi bunu tek kök içerisinde yazabileceğimizi söylemiştik. üç çarpı kök içinde on bölü beş diyelim. O da üç kök on bölü beş iki yapar. Yani üç kök iki olur. Şimdi baktığımda burada üç kök ikiyi göremiyorum. Peki bu üçü kök içine atarsam sevgili arkadaşlar üçün karesi olarak girecek. O da dokuz çarpı ikiden on sekiz oldu. Yani karekök on sekiz olur. O halde bunu da bulduk. O halde kök on eşleşmediğinden sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olur. A, B ve C birer doğal sayı. Karekök içerisinde bir tam yüzde doksan altı eşittir A tam B bölü C'dir. Buna göre A artı B artı C aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi sevgili arkadaşlar, bir tam yüzde doksan altı sayısı yüz doksan altı bölü yüz olarak yazılabilir. Sevgili arkadaşlar, bu konuda e, rahat işlem yapabilmek için özellikle birden yirmiye kadar olan sayıların e, karelerini ezbere bilmenizde fayda vardır. Bu size soruları çözmekte oldukça e, yarar sağlayacaktır. yüz doksan altı on dördün karesi, yüzde onun karesi, karekök içerisine yazdım, bölü. O zaman kök dışına on dört bölü on olarak çıkar. O halde biz bunu sıfır tam on dört bölü on olarak düşünürsek bu sıralamaya göre A sıfır, B on dört, C on olur. Topladığımızda yirmi dördü buluruz. O halde yirmi dört olabilir. Diğer taraftan on dördü ona bölüp bileşik kesiri tam sayılı kesire çevirebilirim. Bir kez var. dört arttı. Yani on dört bölü on kesirini bir tam dört bölü on olarak yazabilirim. Bu durumda bu A, bu B, bu C olur. O halde A artı B artı C bir artı dört artı ondan on beş yapar.
Ayrıca bir tam dört bölü on kesrini dört ile onu sadeleştirirsem bir tam iki bölü beş olarak yazabilirim. Bu A, bu B, bu C olur. O halde A artı B artı C bir artı iki artı beşten sekiz olacaktır. Bunu da elde ettik. üç seçeneği elde ettiğime göre dördüncü seçeneği elde edemem. O halde sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir. Karekök içerisinde üç tam yüzde yirmi beş eksi bir bölü karekök içerisinde sıfır tam yüzde dokuz işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar karekök içerisinde üç tam yüzde yirmi beş eksi bir karekök içerisinde iki tam yüzde yirmi beş yapar. Bölü karekök içerisinde sıfır tam yüzde dokuz. Köklü sayılarda bölme işleminde e, bölmeyi tek kök içerisinde yazabiliyorum. Yani iki tam yüzde yirmi beş bölü sıfır tam yüzde dokuz şeklinde yazdım. Burada da bunları e, rasyonel sayıya çevirelim. iki yüz yirmi beş bölü yüz bölü dokuz bölü yüz oldu. Birinci aynı yazılır, ikinci ters çevrilip çarpılır diyelim. Kök içerisinde yirmi, iki yüz yirmi beş bölü yüz çarpı yüz bölü dokuz oldu. Bu yüzler sadeleşti sevgili arkadaşlar. İfademiz karekök içerisinde iki yüz yirmi beş bölü dokuz oldu. iki yüz yirmi beş on beşin dokuz ile üçün karesidir. O halde on beş kök, on beşin karesi kök dışına on beş, üçün karesi de kök dışına üç olarak çıkar. E, ifademiz on beş bölü üç oldu. Bu da beşe eşit olacaktır. Doğru yanıt C seçeneğidir. Yukarıda alan ölçüleri metrekare cinsinden verilen karelerin çevre uzunlukları farkı kaç metredir? Arkadaşlar bunun kenarına A, bunun kenarına B diyorum. Bir kenarı A olan karenin alanı A karedir. O halde A kare eşittir beş tam yüzde yirmi dokuz. B kare eşittir karekök içerisinde sıfır tam on binde seksen bir. Şimdi A kare eşittir beş yüz yirmi dokuz bölü yüz olur. Bu durumda A eşittir karekök içerisinde beş yüz yirmi dokuz bölü yüz olacaktır.
A eşittir beş yüz yirmi dokuz yirmi üçün karesi bölü yüz onun karesi. O halde A yirmi üç bölü on olur. O da ondalık kesir olarak iki onda üç olacaktır. B kare eşittir karekök içerisinde seksen bir bölü on üzeri dört olarak yazdım. B kare eşittir seksen bir dokuzun karesi bölü on üzeri dördü de onun karesi çarpı onun karesi olarak düşündüm. Bu durumda B kare eşittir dokuz bölü on çarpı on olur. Yani B kare eşittir dokuz bölü yüz oldu. Buradan B eşittir karekök içerisinde dokuz bölü yüz olur. dokuz üçün karesi olduğu için bu dışarıya üç olarak, yüz de onun karesi olduğu için dışarıya on olarak çıkar. Bu durumda B eşittir üç bölü on, yani sıfır tam onda üç olacaktır. A'yı da iki tam onda üç olarak bulmuştum. Çevre uzunlukları farkı soruluyor bize. Ee, bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için örneğin bunun çevresi dört A, diğerinin de çevresi bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olduğundan dört B'dir arkadaşlar. Yani dört parantezini alacak olursam A eksi B çarpı dört biçiminde yazabilirim. O halde dört çarpı iki onda üç eksi sıfır onda üç oldu. O da dört çarpı iki eşittir sekiz olacaktır. Doğru yanıt D seçeneğidir. Verilen işlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş sevgili arkadaşlar. Bir devirli ondalık sayı var. sıfır virgül dört sayısını, devirli ondalık sayısını dört bölü dokuz olarak yazabiliyorum. Artı bir tam onda yedi, yedi devrediyor. Bunu nasıl yazıyorduk? Sayının tamamı eksi devretmeyen sayı bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz. Devretmeyen kadar sıfır. Virgülden sonra bir basamak devrediyor. Devretmeyen olmadığı için sıfırı yazmadım. Artı burada payda eşitliyorum. on altı artı dokuz bölü on altı oldu karekök içinde. ikinin karesi bölü üçün karesi kök içinde artı kök içinde on altı bölü dokuz artı kök içinde yirmi beş bölü on altı yaptı. ikinin karesi iki, üçün karesi üç olarak çıktı. Bu dördün karesi bölü üçün karesi. Bu da beşin karesi bölü dördün karesi. Onları da kök dışına çıkartalım sırayla. Bu dört bölü üç olur. Üçüncüsü de beş bölü dört oldu. Bu ikisini de payda eşit topluyorum arkadaşlar. iki artı dört altı bölü üç artı beş bölü dört. O da iki artı beş bölü dört olur.
Payda eşitleyelim bununla. sekiz artı beş bölü dört oldu. Yani on üç bölü dört olur. Seçeneklere baktığımda bu ondalık kesir olarak ifade edilmiş. Paydasını yirmi beş ile genişletiyorum. Daha doğrusu kesrimizi yirmi beş ile genişletiyorum. on üç çarpı yirmi beş oldu. üç yüz yirmi beş bölü yüz. O da ondalık kesir olarak üç tam yüzde yirmi beş olarak yazılabilir. Doğru cevap C seçeneğidir. Yukarıda verilen eşitliklere göre A artı B eksi C işleminin sonucu kaçtır? Şimdi A kare eşittir iki üzeri eksi dört. Karekökünü alırsak arkadaşlar A eşittir karekök içerisinde bir bölü iki üzeri dört. O da bir bölü ikinin dördüncü kuvveti on altı. Yani dördün karesi bir bölü dört olarak kök dışına çıkar. Şimdi B kare eşittir iki virgül elli altı. O zaman B eşittir karekök içerisinde iki virgül elli altı oldu. O da iki yüz elli altı bölü yüz demek. Bu da on altının karesi bölü onun karesinden on altı bölü on olarak kök dışına çıkar. Ondalık kesir olarak bir onda altı şeklinde ifade edebilirim. C kare eşittir on üzeri eksi iki. O halde C eşittir karekök içerisinde on üzeri eksi iki demek. O da bir bölü on üzeri iki şeklinde ifade edilebilir. Kök dışına bir bölü on olarak çıkar. Ondalık kesir olarak sıfır onda bir olarak yazabilirim. Burada A'yı biz bir bölü dört bulmuştuk. Onu da ondalık kesir ile ifade etmek için yirmi beş ile genişletirsem kesrimizi yirmi beş bölü yüzden sıfır tam yüzde yirmi beş eşittir A olacaktır. Bu da C oldu. Bizden A artı B eksi C isteniyor. sıfır virgül yirmi beş artı bir onda altı eksi sıfır onda bir. Bu ikisini toplayalım öncelikle. Şurada topluyorum arkadaşlar. sıfır virgül yirmi beş ile bir onda altı. Bunlar toplanırken virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyorduk. beş, sekiz, bir oldu. Aynı hizadan virgülü yazdım. bir virgül seksen beş eksi sıfır onda bir. Buradan sıfır onda biri çıkartacak olursam beş, yedi, bir, yine virgül aynı hizadan atarsam bir virgül yetmiş beş, yani bir tam yüzde yetmiş beş olur. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.
Aşağıdaki tabloda su tesisatında kullanılan parça, görsel ve uzunlukları verilmiştir. Buna göre oluşturulan sistemin K ile L bağlantı noktaları arasındaki mesafe kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar K'den başladığımıza göre şunu hiç almayacağız. bir, iki, üç, dört, beş tane bu parçadan var. Bu parçanın boyu karekök içinde bir virgül kırk dört. beş tane bundan var. Bir tane bu parçadan var. Karekök içinde sıfır virgül on altı. Bir tane bu parçadan var. Karekök içerisinde sıfır virgül yirmi beş. Ve bir tane şu parçadan var. Karekök içerisinde sıfır virgül altmış dört. beş çarpı. Şimdi bu e, karekök içinde yüz kırk dört bölü yüz yapar. Burası on altı bölü yüz yapar. Burası yirmi beş bölü yüz yapar. Burası da altmış dört bölü yüz yaptı. beş çarpı yüz kırk dört on ikinin karesi, yüz onun karesi. on altı dördün karesi bölü on. yirmi beş beşin karesi bölü on. altmış dört de sekizin karesi bölü on oldu. altmış artı dört artı beş artı sekiz bölü ortak payda on. on yedi, yetmiş yedi bölü on, yedi virgül yedi metre, o da yedi yüz yetmiş santimetredir. Doğru cevap D seçeneğidir.